Arkadaşlar, bugün biz sizin için bir slime yapacağız. Ve işte böyle malzemeler var. Şampuan ve mayonez. Bunları gözümüzü kapatıp seçeceğiz ve slime kutumuzun içine dökeceğiz. Taş kağıt makas kim önce gitti? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Sen önce gitmek istiyor musun? Tamam. Karıştırayım sana. Seç bir tane. Sana mayonez çıktı. Dökeyim sana. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi benim sıram. Sen karıştır bana.
Hazır.
Bana tıraş köpüğü çıktı. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi senin sıran. Bekle, daha hazır değil kardeşim. Tamam, hazır. Sen ama gözün açıktı.
Sevgilim.
Tamam, hadi. Dökeyim sana. Şimdi istediğimizi seçiyoruz. Karıştıracağız. Hadi istediğini seç. Birazcık şampuan. Ben birazcık şampuan kullandım. Ve birazcık banyo jeli. Birazcık tuz. Ben bilmiyorum olacak mı? Çünkü böyle ma kardeşimin böyle mayonez malzemeleri var. Bu, bunu koy. Tamam mı?
Ben koyarım.
Tamam, o kadar yeter. Birazcık ketçap koyayım.
Ben de değiştireyim. Ben koyayım.
Bu az kalmış. Benimki az kaldı, bitiyor. Tek birazcık bundan lazım.
Bu kadar yeter.
Tamam, benimki bitti şimdi. Seninki bitti mi kardeşim? Yardım edeyim mi sana?
Hı hı.
Bu kadar yeter.
Ketçap. Ben dökebilir miyim?
Ketçap. Evet.
Ama
Şimdi bundan sonra karıştıracağız, tamam mı? Tamam, o kadar yeter. Seninki olmaz belki. Şimdi ketçap ve mayonez koydum. Şimdi bunu koyarsan ama hiç olmaz.
düşmedi.
Bu, bunu yardım edeyim mi? Çünkü azıcık kalmıştı.
Ucunda vardı zaten.
Birazcık bana koyayım. Birazcık sana. Tamam.
Hı hı.
Bu çıkmıyor artık. Senin için de bu kadar yeter. Şimdi karıştırmaya başlayalım. Bunları ortadan çekelim. İstiyorsan yardım ederim. İstiyor musun? Benimki olmaya başlıyor. Ama bundan sonra birkaç gün em, dolaba koyacağız. Sonra olur.
Hmm.
O gün de size gösteririz.
Çok güzel oldu.
Şimdi biz sizin için on dakika bunu buzdolabına koyduk. Ama gördüğünüz gibi böyle böyle akıyor. Ama tek eksiğimiz oldu. Bu da yapıştırıcı glue. Biz işte kardeşimle bunları poşete koyacağız ve böyle sıkacağız poşette. Ve belki
Çok güzel oldu.
evet çok güzel oldu. Ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye.
Biz sizi çok seviyoruz. Bye.
Bye.